Oba Makarnacılık Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi, halka arz oluyor. yirmi iki ve yirmi üç Şubat tarihleri arasında, Türkiye Kalkınma ve Yatırım Bankası Anonim Şirketi'nin aracı kurum olduğu halka arz, Yıldız Pazar'da işlem görecek. Eşit dağıtım yöntemiyle, bir lotu otuz dokuz lira yirmi dört kuruştan satışa çıkacak olan halka arzda, T bir ve T iki bakiyeler kullanılamayacak. Olası dağıtım tablosu ise şu şekilde olacak. iki milyon kişi katılım olursa, yirmi üç lot dokuz yüz iki lira. beş milyon kişi katılım olursa, on lot üç yüz doksan iki lira verecek.